Normalde başka bir video yapacaktım ama bunu yapma kararı aldım. Çünkü bugün bir şeyler yaşadım ve kelimenin tam anlamıyla beynimin içinde bir amp... E, tövbe. Bir ışık yandı. Henüz daha taze duygularla yaşadığım bir şey olduğu için taze taze anlatmak istedim. Çeker çekmez de yayınlayacağım zaten. Ben bugün psikiyatriye gittim, tamam mı? İşte bir takım konuşmalar falan yaptık. Ben sonuç olarak terfi ettim. Normalde bir ilaç içerken üçe çıktı. Gerçi biri hap ve ben hap yutamıyorum. İçebilecek miyim onu da bilmiyorum. Ama siktir et, konu bu değil. Ben hastaneden çıktıktan sonra böyle bir ruh çekilmesi yaşadım, tamam mı? Zaten hastaneye gitmeden önce de çok stresliydim. Böyle aklımda yine her zaman gibi korkunç fikirler vardı çünkü. Ne zaman hastaneye gitsem bu olur. Hastane beni hasta olmasam da hasta eden bir yer zaten her zaman. Neyse işte arkadaşımla gittim, sağ olsun Deniz abi arabasıyla götürdü. Sonra da kahve içmeye gittik birlikte. Ben önce böyle bir iyi olmaya çalıştım, denedim. Ama sonra böyle bir kara bulutlar geldi benim üzerime. Böyle bir Afganlar bastı beni, anladın mı? Böyle bir geldiler bana. İyi olamamaya, böyle konuşamamaya, gülememeye, nefes alamamaya başladım. Böyle o an yer yarılsa içine gireceğim, böyle atlayacağım, anladın mı? O derece böyle kötüleşmeye başladım ben. Hani ilaçları almak için eczaneye bile gidemedim. Ruh gibiydim çünkü. Gerçekten kötüydüm. Deniz abi bu videoyu izliyorsa yoruma yazar zaten bugünü. Öğleden sonra beş civarı eve geldim. Zaten günlüğüme direkt şunu yazmışım. Eve geldim. Sanırım hep böyle kalacağım. Mental gidik yani, anladın mı? Psikoloji bitmiş. Sömürmüşüm. Neyse evde böyle bir dinlendim falan. İşte yemek falan yedim. Sonra akşam sekiz gibi benim bir tane böyle yalnız kalma alanım var, tamam mı, dışarıda. Oraya böyle hiç kimse uğramaz. Birçok kişi de bilmez. Sadece böyle metrolar geçer yanından. Ben de böyle orada otururum. Metroları izlerim, düşünürüm. Kendimle kalabildiğim bir yer yani orası benim için. Bir tane dayı vardı böyle. Aramızda teller vardı. O <laughs> karşıma oturdu. Ben de normal tellerin arkasında oturuyorum. Böyle oturduk karşılıklı. O başka tarafa bakıyordu, ben başka tarafa bakıyordum. Hani dayıyla hiçbir şey konuşmadık ama çok şey anlattık birbirimize. Ben onu hissettim. Hatta bu olay benim aşırı hoşuma gitti. Instagram'a story attım. Takip ediyor olsaydım bunu zaten bilirdin. Neyse. Sonra ben eve gittim ama bu bana yetmedi yani, anladın mı? İçsel sıkıntılar, Afganlar hala duruyor. Göç yemiş Türkiye gibiyim. Anladın mı? Fel, fel fenayım. Ekonomi bitmiş, mental yok. Yok. Hiçbir şey yok. İşte evde biraz takıldım falan. Sonra akşam on bir oldu. Gece on bir oldu. Ben yine oraya gittim, tamam mı? Dayanamadım. Duramadım ya. Duramıyorum. Kafamın içi durmuyor yani benim. Bu sefer dayı yoktu tabii. Gitmiş. Neyse ben oturdum işte. Metroları izlemeye başladım. Düşünmeye başladım. Düşündüm. Bir boka yarayacakmış gibi. Gerçi bu sefer yaradı.
Normalde hiç yaramıyor, bu sefer yaradı. Bu videoyu bu yüzden çekiyorum zaten. Sonra aklıma şey geldi. Benim YouTube kanalımdaki ilk iki o malum video geldi. Normalde izlemekten deli gibi korktuğum videolar. Çünkü o halimi bir daha görmek istemiyorum yani. O, çünkü onu görünce böyle tekrar hissediyorum. O kötülüğü hissediyorum. O halimi hissediyorum. O yüzden deli gibi korkuyorum, tırsıyorum ben o videolardan. Kendi çektiğim videodan tırsıyorum. Neyse ben bir şekil o videoyu açtım, tamam mı? Dedim daha ne kadar kötü hissedebilirim zaten. Ben şu an dibin dibindeyim her <laughs> zamanki gibi. Başladım izlemeye böyle, duygusallaştım tabii birazcık. O videoda yirmi yaşındayım diyorum, bastıra bastıra yaşlandım <laughs> diyorum. Ben şu an yirmi üç yaşındayım. iki ay sonra yirmi dörde gireceğim. Benim şu an ölmem gerek o zaman. O zamanki kafama göre. Gerçi ben hep böyle yaşlanmayı sevmiyorum. Korkuyorum. İşte o videoları izlerken falan duygusallaştık. Sonra biraz düşünmeye başladım. Bu sefer boş düşünmedim ama. Resmen kendimle yüzleştim çünkü aslında o videoyu izleyerek. Çünkü korktuğum bir şeydi ve yüzleşmiş oldum. İşte aklımda tam o an bir ışık yandı. Direkt günlüğü açtım. Biliyorsunuz günlük tutma alışkanlığı kazandım ve gerçekten tutuyorum. Günlüğü açtım telefonumdan ve yazmaya başladım. Bundan sonra direkt yazdıklarımı okuyacağım. Çünkü bunu anlatabileceğim bir şey değil bu yani. Direkt yazdıklarımı okuyacağım filtresiz. Saat on bir on iki. Eski o iki malum videoyu izledim ve kendimle yüzleştim resmen. Ben kendim hariç her şey olmaya çalışmışım. Bir kendim olmayı reddetmişim. Ama bu benim mentalimi bitirdi. Artık mış gibi davranmayacağım. İçimdeki çocuğa acı çektirmeyeceğim. Sen busun Burkay, kabullen. Biraz büyük harflerle yazmışım burayı. Eğer kabullenmezsen daha çok yorulacaksın. Kendini kabul et. Olduğun gibi ol. İşte o zaman istediğin her şey olacak. Ben inanıyorum. Sen de inan. İnanmaktan başka çaremiz de yok zaten. İnan. Yine büyük harfler. Sen bu dünyaya hayalini kurduğumuz şey olmaya geldin. Yani neden geldik bilinmez. Anamız babamız yüzünden ama içimizde hep bir his vardı ya. O his gerçek amına koyayım. Vallahi gerçek. Hissedebiliyorum artık. Hayalinin anahtarını buldum. Bulduk. Kendin ol. İnsanları önemsiyor olabilirsin. Değer verdiklerini en azından. Ama kırmaktan korkma artık. Kendin kırılıyorsun. Ya kaç gece uyuyamadık ağlamaktan ama burada biraz samimi olmuşum. Amına koyayım. Bırak biraz da başkaları çeksin. Eğer çekilecek bir şeysen sen. Sen sen. Öyle görmeyenler illa vardır. Olmasa da sikeyim. Siktirsinler gitsinler. Biz bize yeteriz. Kalk, kendin ol. Hadi siktir git eve. Bunları yazdım. Yazmış o zamanki Burkay. Şimdi bu birçok kişi için anlamsız gelebilir. Ama ben iyileşme ve gelişme yolculuğunda en önemli şeyin kendini tanımak ve yüzleşmek olduğuna inanıyorum. Zaten bu olayı yaşamasaydım da kendini tanımak diye bir video çekecektim. Artık o bir sonraki bölüme. Bu yüzleşme beni gerçek anlamda kendime getirdi. Uyandım resmen. Çünkü on yedi yaşındaki Burkay da benim. yirmi yaşındaki hasta Burkay da benim. yirmi üç yaşındaki Görece deli Burkay da benim. Hepsi benim. Ve kendi kötülüğümü, kendi gölgemi, şeytanımı ne dersen kabullenmek istemiyordum. Ama o gölge benden gidemez. Çünkü o benim gölgem ve bastırmaya çalıştıkça o gölge daha fazla büyüyordu. Daha fazla engel oluyordu bana. Kendimin on katı bir gölgem vardı resmen yani. Kendimizle savaşmamız değil barışmamız gerektiğine inanıyorum. Bence doğru olan da bu zaten. Çünkü başka çaremiz yok. Çünkü kendinle savaşa giremezsin. Bu kazanabileceğin bir savaş değil. Ya dedim ki kendime, ya Burkay sen Kemal Kılıçdaroğlu değilsin. Kazanamayacağını bildiğin bir savaşa girmeyi bırak. Bunu düşünmeyi bırak. Kendi kendime dedim. Bunlardan vazgeç dedim. Kendinle barışırsan, o karanlık yönlerini, kötü gördüğün halini kabullenirsen ve ona bir bok parçasıymış gibi iğrenerek bakmayı bırakıp evet bu benim gölgem dersen işte o zaman bir şeyler değişiyor bence. Ya bunu şey gibi tanımlayabilirim. Bir denizde olduğunu hayal et. Yanında bir tane simit var, tamam mı? Sen o simidi böyle suyun altında tutmaya çalışıyorsun, tamam mı? Bir yandan da yüzmeye çalışıyorsun. Bir elini simide bastırıp bir elini de kulaç atıyorsun. İlerlemeye çalışıyorsun. Ve bu çok yıpratıcı ve zor bir şey yani. Bunu yapmak yerine o simidin suyun üzerinde durduğunu kabullen. Hatta kabullenmekle kalmayıp o simidin içine gir. İki elinle kulaç at. Simit de senle gelsin. Çünkü illa senin bir parçan o simit. Onu kaybedemezsin. Geçmişin, gölgen, şeytanın, sen ne diyorsan artık ona. Sen onu görmezden geldikçe o sana kendini farklı şekillerde hatırlatacak. Açığa çıkacak. Ya düşündüm ve hayatım boyunca böyle olduğunu fark ettim ben. Gölgeni, kötü yanını, şeytanını kabullen. Çünkü o da sensin ve senden ayrılmaz bir şey bu. Önemli olan onu fark edip, onu kabullenip gereken yerde tutmak. Çünkü eğer onu görmezden gelirsen ona çok fazla değer verdiğin anlamına gelir bu. Hani bir söz vardı ya, bir yere bakıyorsan orada ilgilendiğin bir şey var ama bir yere özellikle bakmıyorsan orada kesinlikle ilgilendiğin bir şey var. Onun gibi düşünebilirsin. İlgilenmek eşittir değer vermek çünkü. İlgilenmemek eşittir daha fazla değer vermek. Kendinle alakalı bir şeyse bu. Ona bu kadar değer verip hayatını engellemene izin vermemen gerekiyor. Bu arada sana söylüyorum gibi de kendimi gördüğüm için kendimle konuşuyorum şu an. Ona gereken değeri kabullenerek vermemiz lazım. Biraz heyecanlı anlatıyor olabilirim. Dediğim gibi bugün yaşadım <laughs> çünkü çok fazla duraksıyorum. Ve böyle her şey üst üste geldi. Ama umarım kendimi anlatabilmişimdir. Ben zaten bu videoları ileride dönüp kendimi izleyebilmek için yapıyorum aslında. Bunu zaten söylemiştim. İşte bir günlük gibi bir şey. Fikirlerimin, düşüncelerimin, o an uyguladığım yöntemlerin yararına ve yararsızlığına bakmak için biraz. Ama tabii ki tek sebebi bu değil. Belki benim gibi birine de denk gelebilir çünkü bunu da düşündüm. Eğer sen o kişilerden biriysen umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Sen de benim gibiysen bence kendinle yüzleşerek büyük bir adım atabilirsin. Ya bu benim için kendimi çektiğim bir videoydu ama senin için biri, bir düşünce, belki bir travma, belki bir anı, belki bir şey, belki bir nesne, herhangi bir şey. Ve eminim ki böyle bir şey vardır. Onu bulup yüzleş.
Lütfen. Kendin için. Ben rahatladım ya. Ben bayağı rahatladım. Aydınlandığımı düşünüyorum. Bir tık. Bir tık değil, bayağı bir tık bu arada da. Yine tamamen bitmiş bir şey veya bitecek bir şey değil bu. Bu bitmeyen bir yol. Ama iyi yol kat ettiğimi düşünüyorum bugün olan şeyle birlikte. Umarım sen de bunu yapabilirsin. Eğer hala buralarda olursan bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki video kendini tanımak bu arada. <laughs> Bay bay.